Evet arkadaşlar, hemen paylaşmaya başlıyorum. Dün günlerden pazartesi Veysel Seda'nın ilişkiye giriyor. Şeytanın kodu 1. Haftanın birinci günü. Sonra arkadaşlar geliyor eve. Anası da benden diyor ki beni Yavuz Selim'e götür. D2 aynen gidiyoruz. Yunus gelmiş. Zennur Erzurum'a gidiyor. Ya sen Zennure'yi sevmediğini, Yunus'u sevmediğini, koronavirüsünü öldürmeye çalıştığını dünya alem biliyor. Niye 1K'da inmişim Şirinevler'de şeytanın cinayet projesi ortaya çıkacakmış da ıskalacakmış. Sen her artık 1K'da korkumuza mı? Sen her senin belli. Veysel diyorum, Veysel kavun getir bana. Yarın pazar günü için, pazartesi günü dün için diyorum. Veysel gidiyor kola getiriyor. Dediğimin tersini yapıyor. Para veriyorum Ecevit'e ver diye. Diyor yok, o adam orada yok. Ulan her patron mu oturuyor kasada her markette? Dediğimin tersini yapar. Bildiğim için kavunu gittim kendim aldım. Bir markette tatlanmışım da Veysel'e mesaj vermişim yap diye. Ben Veysel'e, Bilal'a 20 yıl önce tepsiyle tatlı, ayran, kola, gazoz, limonata, oralar şerbet hepsini verirken niye yapmadın? Çünkü arkadaşlar teknoloji yaygın değildi. Cep telefonu diğerleri, şeytanın kaos kargaşa çıkaracak ortamı yoktu. Ortam doğar doğmaz başladı. Peki ne oldu? Amacına henüz varamadı. Ya işte sen korkuyorsun. Kaos çıkaracaksın. Niye? Zinayı savunacak. Zina yapanı, hırsızı, namussuzu. Şimdi Yargıtay Başsavcını uyarıyor. Diyor ki kapatma davası açarsın, operasyon yaparsın seni keserim. Sen Tayyip Erdoğan, İran, Türkiye hediye etmiş. Tayyip Erdoğan'la İran'la ilgili, AKP'yle ilgili ne dava olursa hemen örtbas ediyor, reddediyor. Herkesin elini kolunu bağlıyor. Şeytan ayağını denk al.